Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarına hoş geldiniz. Yine bir Steam hafta ortası indirimleri oyun öneri videosu ile beraberiz. Öncelikle kanalıma abone olur, videolarıma like atar ve de yorum yazarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Oyunlarıma geçebiliriz. İyi seyirler. Aeterna Noctis, Metroidvania, Souls-like ve platform türlerinin bir karışımı olan Aeterna Noctis'te kaybettiği yeteneklerini geri kazanmaya çalışan King of Darkness, yani Karanlığın Kralı'nın maceralarına tanıklık ediyoruz. Bize 40 saate yakın bir oynanış sunan Aeterna Noctis görsel olarak iyi olmakla beraber bölüm dizaynı ve sanat tasarımı olarak da öne çıkan bir oyun. Aeterna Noctis tabii ki kusursuz bir oyun değil. Özellikle diğer Metroidvania türündeki oyunlar gibi aksiyonu daha ön plana çıkarmak yerine platform kısımlarını ön plana çıkarmış bir yapım. Zorluk olarak da bazen insanı sinirlendirebilecek bu platform kısımları bazı oyuncuları oyundan soğutabilir. Haberiniz olsun. Aeterna Noctis %40'lık bir indirimle 30 TL. Clid the Snail. İnsanlığın artık uzak bir anıdan ibaret olduğu bir dünyada ana karakterimiz alkolik bir salyangoz olan Clid'dir. Yaşadığı yerden sürgün edilen Clid yolculuğu sırasında ilginç karakterlerin bulunduğu bir ekiple tanışacak ve kendine ev diyebileceği bir yer bulacak. Clid bu yeni arkadaşları ile birlikte kendine yeni bir de amaç edinir. Bu amaç diyarın altını üstüne getiren gizemli sümüklü böcek salgınına son vermektir. Aksiyon macera türündeki Clid the Snail içindeki karakterleriyle birlikte oldukça absürt bir oyun. Görsel olarak oldukça üst düzey gözüken Clid the Snail başarılı müzikleri ve eğlenceli oynanışı ile %50'lik bir indirimle 34.50 TL. Deadlight Director's Cut. Bir aksiyon platform oyunu olan Deadlight Director's Cut'ta 1986 yılında ortaya çıkan zombi salgını insanlığı artık yok olmakla yüz yüze bırakmıştır. İnsanlar artık gölgeler arasında oldukça kısıtlı imkanlarla hayatta kalmaya çalışmaktadır. Bu insanlardan biri de biraz paranoyak olan bir karakter olan Randall Wayne'dir. Randall Wayne'in amacı Seattle sokaklarında ilerleyerek sevdiklerini bulmaktır. Deadlight Director's Cut, orijinal Deadlight'a göre hem grafiksel olarak hem bazı animasyonlardaki iyileştirmeler olsun ve de yeni eklenen Survival Mod ile çok daha gelişmiş bir oyun. Deadlight Director's Cut %80'lik güzel bir indirimle yalnızca 4 TL. Dead Bloom Chapter 1 ve 2. Dead Bloom bir aksiyon korku oyunu. İçinde bulmacalar da barındıran Dead Bloom'da dev bir malikanenin içinde dolaşıyor ve malikanenin gizemlerini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Oynanış kısmında biraz Resident Evil 7 havası veren yapım, grafik kısmında da yeterli düzeyde. Dead Bloom güzel bulmacaları ve gerilimli atmosferiyle sizleri tatmin edecektir.
Deathbloom Chapter 1 ve 2 ayrı ayrı satılmakta olup her biri yaklaşık olarak 2 saatlik bir deneyim sunmakta. Hem Chapter 1 hem de Chapter 2 %40'lık bir indirimle 11.10 TL. Find Yourself. Ana karakterimiz çocukken başına gelen bir olayın neden olduğu travma sonrası stres bozukluğuna sahiptir. Ancak o andan itibaren de bedeninden ayrılıp astral dünyaya geçebilmektedir. Yaşanan bir dizi olay sonrası kendini metroya gitmek zorunda hisseden karakterimiz metroda eski korkularıyla tekrar yüzleşmek zorunda kalır. Hem grafik hem de atmosfer olarak gayet tatmin edici olan Find Yourself yaklaşık 1,5 saatlik bir oynanışa sahip. Find Yourself %60'lık bir indirimle 5.40 TL. Itadaki Smash. Itadaki Smash bir aksiyon beat'em up oyunu. Hikayeye baktığımızda Katsu şehrin en iyi restoranının sahibi. Fakat Tengoku mafyası yemekleri naletleyerek ve onları korkunç canavarlara dönüştürerek Katsu'nun işini mahvetmeye kararlı. Onları yalnızca yeni güçleri sayesinde kahramanlarımız durdurabilir. Itadaki Smash gençlik yıllarını arcade makinelerinde geçirmiş ve beat'em up oyunu seven herkese nostalji yaşatacaktır. 1,5 saatlik bir oynanış süresi olan Itadaki Smash %80'lik bir indirimle 5 TL. Lamp Chronicle. Karanlığın kötü enerjisi tüm krallığa yayılır. Krallıkta yaşayanlar bu kötü enerji yüzünden ya hafızasını kaybeder ya da birer canavara dönüşür. Krallığın prensesinin yakın bir arkadaşı olan Luka yanına krallık hazinesi olan bir lambayı da alarak krallıktan kaçar. Aslında yeni şövalye olmuş olan ve çok da güçlü olmayan Luka krallığa tekrar dönüp bu özel lambanın yardımı ile hem krallığı hem de yakın arkadaşı olan prensesi kurtarabilecek mi? Bir aksiyon macera oyunu olan Lamp Chronicle elle çizilmiş oldukça hoş görselliğe sahip olan bir oyun. Oynanış mekaniklerinde daha önce görmediğimiz bir şey sunmasa da yine de combat olsun, zaman zaman uğraştığımız platform kısımları ile olsun yaklaşık 8 saatlik bir eğlence vaat eden Lamp Chronicle %40'lık bir indirimle 15 TL. Space Gladiators. Bir aksiyon roguelike oyunu olan Space Gladiators çizim tarzı ile oldukça güzel duran ve aksiyonu da gayet keyifli olan eğlenceli bir yapım. Hikaye olarak baktığımızda Tartarus adında bir gezegende bir tutsak ve de aynı anda bir gladyatörüz. Amacımız zorlu arenaları birbiri ardına geçip özgürlüğe kavuşmak. Space Gladiators %55'lik bir indirimle 11.25 TL. Dex. Cyberpunk temalı bir aksiyon rol yapma oyunu olan Dex'te gizemli bir örgüt tarafından kontrol edilen Harbor Prime şehrinin sistemini çökertmeye çalışacak ve bu yolda ilerlerken birçok müttefik elde edeceksiniz. Cyberpunk atmosferini fazlasıyla oyunculara hissettiren Dex, aksiyon kısımlarında ise zorlayıcı bir yapıya sahip. Dex %85'lik bir indirimle 4.65 TL.
Evet arkadaşlar, sizlere tavsiye edeceğim oyunlar bu kadardı. Umarım oyunlarım sizleri tatmin eder. Tekrardan hatırlatayım, lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.